Arkadaşlar 250 SR için size şu winglet'in nasıl takılacağını göstereyim. Gruplarda şunu soruyorlar. Şu nasıl takılacağını göstereyim. Şununla birlikte 3 tane parça geliyor. Bir tanesi farklı, iki tanesi aynı. Farklı ve büyük olanı ortaya contasıyla beraber, diğer iki tanesi de yana iç taraftan takıyorsunuz. Şu şekilde takıyorsunuz. Bunlar olmadan 250 SR'lerde direkt takılıyor. Sadece ortadakiyle direkt takılıyor. Hem kendisi yuvaya oturuyor hem de vidasıyla takılıyor. Ama bunda o 3 tane parçaya ihtiyacınız var. Parçalar Z şeklinde zaten. Şuradan gösterebilirsem şu şekilde. Şurada şu vidanın takıldığı yere. Bir tanesi şurada, gösterebiliyor muyum? Şurada elimle. Şurada. Önde şurada. Şu hemen şuraya takılıyor. Bakın parça şurada. Yapayım. Parça şurada. Şu şekilde takılıyor. Diğerleri de şurada. İşte şu şekilde takılıyor. Diğeri de şurada bakın. Şurada. Göstereyim. Şurada. Parça bu şekilde takılıyor. Bu parçalarla birlikte iki tane aynı olanı içten takıyorsunuz. Şöyle ve şöyle. Bir tane de şurası için kullanıyorsunuz. Büyük olanı da burası için kullanıyorsunuz.